Herkese merhaba. Bu bizim üçüncü videomuz. Ben bu videoda ilk videodaki sorumdan aslında devam etmek istedim. Hani size de sormuştum ya, Türkçe düşünmeden nasıl İngilizce konuşabiliriz? Bunu biraz daha açmak istiyorum ben. Yani Türkçe düşünmeden yeni öğrenmeye başlayan arkadaşlar nasıl cümle kuracak?
Tamam. Evet. Tekniği nedir?
Çünkü illaki bu oluyor.
Anladım.
Yani benim başıma da gelmişti ilk öğrenme sürecimde. Önce bir Türkçesini düşünüp sonra işte yüklemi, özneyi falan yerleştirmeye çalışıyordum.
Evet.
Bunu nasıl nasıl ya?
Evet. Bunu nasıl yapacağız? Evet. Bunu <laughs> tamam. Bunu nasıl yapacağız? Devam ediyorum. Devam edeyim.
<laughs>
Ediyorum. Tamam. Şimdi evet, aslında ben anladım. Yani burada genelde bizim öğrencilerimizin en büyük sıkıntısı Türkçe düşünmeleri. Türkçe düşündükleri için kafalarında böyle komplike, karışık karışık şeyler var. Ben mesela Türkçe düşüneceğim. Bakın işte yarın şu olayı bitirdikten sonra hemen akabinde gerçekleştireceğimiz bir toplantının sonucunda olacak sonuçları hep birlikte beraber değerlendireceğiz. Şimdi
Hayır hocam, öyle de değil. Yani çok basit cümlelerde bile önce Türkçesini düşünüp sonra İngilizcesini kurmaya çalışıyoruz.
evet. Zaten bunun yöntemini anlatacağım. Şimdi komplike cümleleri de Türkçe düşünüp ondan sonra İngilizceye çevirmeye çalışıyorsunuz. Çok basit cümleleri de aslında Türkçe düşünüp gene İngilizce çevirmeye çalışıyorsunuz. Burada çok önemli bir hata var. Burada sizin beceremeyeceğiniz bir şey var. Bu bir meslektir arkadaşlar. Bakın mütercim tercümanlık, simultane tercümanlık. İnsanlar bunun okulunu okuyor. Ben bunu beceremiyorum. Yani işte bir cümle var kafamda. Çok basit bir cümle söyleyeceğim. Mesela Türkçe basit bir cümle söylesene. Onu İngilizce ifade etmeye çalışacağım.
Yarın markete gideceğim.
Tamam. İşte yarın markete gideceğim. Bakın önce Türkçe düşünelim. Yarın markete gideceğim. Markete, supermarket, gideceğim. To gibi ve to olur. To supermarket. Gideceğim. Ne var? Gelecek zaman olduğu için will gelecek. Will gelecek. Kişi I olduğu için I will.
Hı.
Gitmek neydi? Go ama to'yu unuttum çünkü to'yu önceki cümlem düşmüş. I will go to the market. Bir kelime daha vardı. Tomorrow. Yarın. Mesela yarın da düşündüm. Hepsini şimdi böyle bir oluşturdum, oluşturdum, oluşturdum.
Birleştirmeye çalışıyoruz.
Şimdi size bir İngilizce cümle olarak sundum. Şimdi siz bunu beceremezsiniz. Neden? Çünkü bu bir meslektir. Bunu ben beceremiyorum. Mütercim tercümanlık veya simultane tercümanlık. İnsanlar bu işin okulunu okuyorlar. Bu bir sanattır. Yani bunu yapmanız dil bilmek değildir arkadaşlar. Bir Türkçe cümlenin ya da Türkçe kelimenin İngilizce karşılığını bilmek, İngilizce bilmek değildir. İngilizce bilmek dil bilmektir. Bakın dil nasıl bilinir? Sizle Türkçe konuşuyorum. Türkçe konuşuyorum. Kendimi ifade ediyorum, anlatıyorum. Bakın burada ne ben bir Arapça düşünüyorum, ne bir Fransızca düşünüyorum, ne bir Almanca düşünüyorum, ne İngilizce düşünüyorum.
Evet.
Türkçe dilini biliyorum ve kendimi ifade ediyorum. Ama arada bir fark var. Siz İngilizce bilirken çok teorik olarak çok az şey biliyorsunuz. Bu sebeple mesela Türkçedeki gibi komplike şeylerle tabii ki kendinizi ifade etmeyeceksiniz ve bunu nasıl yapacaksınız? Bakın ben hep söylerim.
Think simple, talk simple. Yani basit düşün ve basit konuş. İngilizce konuşabilmek için yapmanız gereken şey basit düşünüp basit konuşmak. Çünkü siz somut ifadelere, somut şeylere hakim olacak düzeyde İngilizce biliyorsunuz. Yani soyut kavramlara, atıyorum böyle komplike cümlelere hakim olacak kadar İngilizce bilginiz yok. Peki bunu nasıl yapacağız? Think simple, talk simple'ı çok basit bildiğimiz kelimeleri kullanacağız. Bilmediğimiz kelimelerde el kol hareketlerini kullanacağız. Aslında İngilizce düşünüp İngilizce konuşmanın formülü beden dilidir arkadaşlar. Beden dilinizi kullandığınız takdirde Türkçe konuşmanız mümkün değildir. Neden? Çünkü az önce hem Türkçesini düşünüp hem İngilizcesini söyleyemediğimiz gibi bakın Türkçesini düşünelim. Beden diliyle böyle hareketler yapalım. Hadi bir de bunu bir taraftan İngilizce anlatmaya çalışalım. Üç işi aynı anda yapmanız mümkün değil. Yani yapacağınız şey çok basit. Bakın I will go to the supermarket tomorrow. Yani burada ne yaptım? Elimle hareket ettiğim, elimle tarif ettiğim, anlatabildiğim kelimelerin hepsi otomatik olarak basit kelimelerdir. Çünkü beden dilimizle anlatıyoruz. Bakın, the tall man is now coming here. I don't remember his name. Bakın bu şekilde beden diliyle anlattığınızda mecburen bildiğiniz kelimeleri kullandığınız gibi Türkçe düşünmeniz mümkün olmuyor. Ama bir taraftan farz edelim İngilizcesi de gelmiyor aklınıza. Beden diliyle anlatın. İletişimde insanlar sadece dil zannederler. Bakın dilin %70'i beden dilidir. Yani karşıdaki bir insanla iletişim kurarken %70 beden dili çok etkilidir. Mesela Türkçesini bilmediğiniz bir yerde el kolla anlatın. Okay,
Zaten hocamız da yardım edecek bu durumda.
I will write about it tomorrow. Burada geldi. Write gelmeyebilirdi ama şöyle yaptım zaten. Başka bir şekilde anlatalım. Başka bir şey. I will the book when I go home. Yeah. İşte bunu anlatamadım. Read'i anlatamadım çünkü anlamını bilmediğim için. Ama karşımdaki beden dilimden dolayı anladı. Yani İngilizce düşünmenizin ve İngilizce konuşabilmenizin aslında en önemli tekniği beden diliyle kendinizi ifade etmeye çalışmanızdır özetle.
Bir şey daha var. Genelde bizim katılımcılarımız, özellikle yeni başlayanlar, Translate kullanmayı tercih ediyorlar. Buraya gelmeden önce konulara hazırlık yaparken hocam ben Translate kullandım. İşte şöyle bir cümle kurdum, siz de bakar mısınız gibi şeyler yapıyorlar.
Evet.
Siz de Translate kullanmamalarını, onun aksine sözlük kullanmalarını öneriyorsunuz.
Şimdi evet, aynen.
Bunu da açıklar mısınız?
Neden? Çünkü cümleleri Translate'ten alıp olduğu gibi oraya koymaya çalışırsanız burada şey oluyor. Mesela biz ikimiz araba kullanacağız. Şimdi araba benim, ehliyet bende var, Esra Hanım'da da var. Şimdi Esra Hanım'ın arabası diyelim. Pardon, araba Esra Hanım'ın olsun. Şimdi ben devamlı alıyorum, arabayı kullanıyorum. Esra ne güzel de kullanıyorsun, ne güzel de kullanıyorsun. Yolu ben gidiyorum, arabayı ben kullanıyorum. Yani Esra'nın burada araba kullanmayı öğrenmesi mümkün değil.
Evet.
Sadece yanındaki bir seyircidir.
Eğer siz Google Translate'teki kelimeleri veya cümleleri, kelimeler değil özür dilerim, cümleleri alıp olduğu gibi bize sunarsanız bunlar sizin cümleleriniz değil. Siz araba kullanmayı bu şekilde öğrenemezsiniz. Siz araba kullanmayı hata yaparak, arabayı sürterek, köşeleri alamayarak, kaldırıma çıkarak, geri geri giderken işte arabayı oturtamayarak bu şekilde öğrenirsiniz. O yüzden cümleler mecburen sizin cümleleriniz olmalı. Google Translate'in değil. Bakacaksınız orada sorulara. Soru şu. What is your favorite film? Şimdi buradan bakacaksınız. En sevdiğim film Interstellar diyeceksiniz. Yıldızlar Arası. Açtınız Google Translate'i, yazdınız. İşte my favorite film is Interstellar diye böyle aldınız koydunuz oraya. Bu sizin cümleniz değil. Burada arabanın sahibi Esra Hanım ama arabayı ben kullanıyorum. E şimdi Esra Hanım araba kullanmayı nasıl öğrensin? Yani bunun gibi düşün. O yüzden cümleler sizin olsun. Arabayı sürtün, arabayı kaldırıma çıkartın, arabayı çarpın, arabayı sokamayın, arkadaki korna çalsın, park edemeyin ama araba kullanmayı öğrenmeniz için direksiyonda olmanız gerekiyor. Yani o cümleler sizin direksiyonunuzda sizin cümleleriniz olacak. Yazacaksınız işte my favorite film Interstellar. Yanlış olsun, iz olmasın, hiç sorun değil. Zaten bizim hedefimiz, amacımız sizin o izi bilmediğiniz için onu düzeltmek ve bu eksiklerinizi tamamlamak. Yani Spoken Cafe'nin önceliği sizin dili öğrenmeniz. Buradaki kelimeleri bir araya koyduğunuz is eksik, are eksik, işte what yok, bilmem ne yok. Bu hiç önemli değil. Önemli olan sizin cümleniz olsun ki siz kendinizi yetiştirin.
Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar. Bugün bence güzel bir ne oldu? Sunum.
Sunum oldu ama ışık biraz kötü oldu.
Evet, sunumunuzu çok beğendim Esra Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim. Biraz takıldım bugün nedense.
Evet, ben de çok takıldım çünkü bugün pazartesi olduğu için sürekli insanlarla konuşuyoruz.
Çok, evet.
Bugün belki 40-50 kişiyle telefonla konuşmuşuzdur.
O yüzden olmuş bilmiyorum.
O sebeple sürçülisan ettiysek affola.
<laughs> Kusura bakmayın. Görüşürüz.